Oflama nokta com'dan selam arkadaşlar. Bugün yeni bir kutu açılışı ile sizlerle beraberiz. Xiaomi'nin akıllı cam silme robotu. Hayatımızı kolaylaştırmaya devam eden teknolojilere her geçen gün yenileri eklenmekte. Bunlardan bir tanesi de akıllı cam silme robotu. Özellikle bayanların işini kolaylaştıracak bir cihaz. Camlarda, aynalarda, fayanslarda kullanabileceğimiz vakumlu e, elektrik gücüyle bizim yönlendirmemizle ve kendisinin e, hareketlerini, sensör hareketleriyle ne tarafa gideceğine karar verebilen bir robot. Şimdi bunun kutu açılışına geçelim arkadaşlar. Sonrasında bu uygulamalı örnekler üzerinden size cihazı tanıtmaya çalışacağım. Hutt marka Xiaomi'nin Türkiye'ye getirdiği akıllı cam silme robotu. Kutumuzun ön yüzü bu şekilde. Arka tarafında da aynı görseli koymuşlar. Yanına da bir etiketle genel olarak özelliklerinden, güç seçeneklerinden bahsetmişler. Kutu açılışına geçelim. Daha sonrasında bu özelliklerden sizlere bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar kutumuzu açalım ve bakalım içerisindeki akıllı cam silme robotumuz nasıl? Evet. Şöyle kutunun içerisine bir kutu daha yapmışlar. Evet, bunu kaldırıyorum. Dış kutusunu kaldırıyorum. Koruma amaçlı iki kutu yapmışlar. Güzel bir düşünce. Şimdi bunun da şuradan açılışını yapalım. Ve cihazımıza, evet, kutunun içerisinde bizi karşılayan kullanım kılavuzu. Buna bakacağız. Sonrasında da cihazımızın kendisi. Gerçekten uzun, yaklaşık beş metreye yakın bir kablosu var. Diğer e, güç kablolarıyla birlikte bağladığımızda ciddi bir kablo kullanım alanı bize sağlıyor. Şimdi cihazımızın ön yüzü bu şekilde. Burada kumandası var. Kumandanın e, görmesi için bir göz bırakmışlar. Şurada iki tane de güç ve e, herhangi bir uyarı verdiğinde yanıp sönen ışıkları var. Buradan üç saniye basılı tuttuğumuzda açıp kapatabileceğimiz güç tuşu. Burada da durdurabileceğimiz ve e, cihazı yürütebileceğimiz pause tuşu. Şimdi bakın arka tarafı bu şekilde. İki tane yuvarlak vakumlara sahip. Cihazı kenara alalım ve kutu açılışına devam edelim. Bakın burada diğer asıl cihazımızla alakalı olan parçalar var. İçinden altı tane silme aparatı çıkıyor. Ve bu altı tane silme aparatında her birinin içerisinde ikişer tane var. Yaklaşık on iki tane bize silme aparatı veriyor. Bir tanesini kenara aldım. Şöyle bir kumandamız var. Kumandanın özelliklerinden bahsedeceğim. Kenara koyuyorum.
Su koyabileceğimiz, vakumların e, üstünü kapatacağımız bu fiber bezleri ıslatabileceğimiz ve camı ıslatabileceğimiz bir e, kabımız. Şöyle bir emniyet çubuğu, bunu e, emniyet ipi, bunu cihazımızın şurasına bağlayıp dış alanda e, silme işlemini gerçekleştireceğimizden güvenlik amacıyla herhangi bir vakumda kopma ya da bir problem yaşanması durumunda cihazın aşağı düşmesini engellemek için bunu bırakmışlar ama buna ihtiyaç duymayacağız çünkü vakumları gerçekten kuvvetli. Ama tabii güvenlik amacıyla da kullanabiliriz. Bu da bir laptop adaptörüne benzeyen adaptörü var. Bunları bağlamadan cihazı çalıştıramıyoruz. Bu da prize bağlayabileceğimiz son fiş kısmı. Kutunun içeriği bu şekilde arkadaşlar. Bunları kenara aldım. Bu diğer yedek fiber bezleri kutuya koyup kaldırıyorum. Şöyle kutumuzdan bir kurtulalım. Şimdi cihazımızı alalım. Ve şöyle güç kablosunu arkadaşlar, daha önceden ben sizden önce video çekmeden önce bir deneme yapmıştım. Gerçekten çok uzun bir kablosu var. Şöyle de bir güzel yanı var. Herhangi bir elektrik kopması durumunda kendisi yaklaşık beş dakikaya kadar elektriği kendisinden içerisine şarj edebildiğinden vakumlar kendini bırakmıyor ve camdan düşmüyor. Yani olası bir elektrik kesilmelerinde kendisinin içerisindeki bataryayla kendini korumaya alıyor. Tabi bunun dış alanda kullanacağımız zaman şu emniyet ipinde bağlamanızı öneriyorum. Herhangi bir düşme, kopma vesaire olması durumuna karşı cihazınızı koruyabilirsiniz. Şimdi fiber bezlerimiz her birinin içinde ikişer tane var demiştik. Bakın şu şekilde iki tane fiber beze sahip. Temizliğe başlamadan önce bunları biraz nemlendirmemiz gerekiyor. Biraz ıslatalım ve temizleyeceğimiz alana da cam silme ile alakalı kullanabileceğiniz kimyasalları gönül rahatlığıyla sıkabilirsiniz. Bu bezler zaten vakumlarla birlikte cama yapışacak ve sizin yönlendireceğiniz yönlere doğru hareket ederek oradaki alanı temizleyecek. Şimdi şu fiber bezleri takmak için bakın iki tane yuvarlak alanımız var. Bunları döndüremiyorsunuz. Sakın zorlamayın. Çünkü bunlar e, tırnaklarla şu anda elektrik olmadan dolayı dönmüyor. Zorladığınızda herhangi bir yeri kırabilirsiniz. Fazla zorlamadan sadece şu şekilde bir çorap geçirir gibi tepeden rahatlıkla takabiliyoruz arkadaşlar. Evet, fiber bezlerimizi vakum ağızlarına yerleştirdik. Temizlemek için spreyimize suyumuzu doldurduk. Şimdi arkadaşlar cihazımızın kablosunun ucuna bakın şu adaptörümüzü bağlayacağız. Bu adaptörümüzün bağlantısını da Şu şekilde önce kabloyu açtıktan sonra bakın arkadaşlar, şöyle taktığınızda içeriden çeviriyorsunuz ve kilitliyorsunuz. Bu şekilde ciddi bir kabloya uzunluğuna ulaştık. Yaklaşık beş metreden, e, şu kablolar bir buçuk metre. Prizimiz de yaklaşık bir buçuk metre. Kendi kablosu da beş metre. Neredeyse on metreye yakın bir kablomuz oldu. Çok ciddi bir uzunluğumuz var. Evet. Bakın. Şu anda bütün kablolarımız takıldı. Şimdi cihazımızı prize bağladığımız anda güç gelecek ve üç saniye elimizi buraya basılı tuttuğumuzda cihaz çalışmaya başlayacak arkadaşlar. Şimdi bir de kumandadan bahsedelim. Kumandasının ne işe yaradığını cihazı kullanmaya geçmeden önce anlatayım. Bu kumanda ile birlikte cihazımızın istediği yöne hareketini sağlayabiliyoruz. Buradan durdurma ve yürütme, yukarıya aşağıya sağa sola hareketlerini manuel olarak elimizle kumanda aracılığıyla yapabiliyoruz. Şuradaki üç tane modu da cihazın otomatik modları. Bunlardan ortaya bastığınızda cihaz aşağı yönde sağa sola hareket ediyor. Buna bastığınızda sola yukarı aşağı, buna bastığınızda sağa yukarı aşağı hareket ediyor. Cihazımızın hızını iki kat hızlandırıp bir kat düşürebiliyoruz. Daha hızlı çalışmasını istiyorsak X ikiye basıyoruz. Şimdi kumandamızın da pilini takalım ve cihazımızı kullanmaya geçelim arkadaşlar. Şimdi biz öncelikle iç yüzeyde bir e, deneme yapacağız. O yüzden emniyet kemerini takmıyorum. Dış yüzey için bunu mutlaka bağlamanızı öneriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi iç yüzeydeki camda uygulama yapacağız. Camı hafif şöyle spreyle ıslatıyorum. Fiber bezlerimi nemlendirmiştim. Arkadaşlar camın tam ortasına getiriyorum. Cihazın açma tuşuna üç saniye basılı tutuyorum. Ve vakumlar çalışmaya başlıyor. Elektrik süpürgesi kadar ses çıkartıyor. Şimdi kumandayla cihazımın yukarıya doğru hareket etmesini istiyorum. Bakın kendisi yukarıya doğru çıkarak camın bütün yüzeylerini temizleyecek. En yukarıya çıkınca oradaki sensörler sayesinde daha fazla ileri gitmeye çalışmayarak aşağıya doğru yönleniyor. Aynı şekilde en sola geldiğinde sensörler algılıyor ve bu sefer ters yönde hareket sağlıyor.
Fiber bezler gayet kaliteli, camın pürüzsüz bir şekilde temizlenmesini sağlıyor. Şimdi cihazımızı kumandadan aşağıya doğru yönlendirelim. Bakın şu anda aşağıya doğru yönlendirdim. Özellikle dış yüzeyler için şahane bir cihaz. Hiçbir tehlikeye girmeden bu cihaz sayesinde camınızı pırıl pırıl yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki iki tane yuvarlak e, vakum olduğundan dolayı köşelerde e, üçgen şeklinde bir toz bırakabilir. Onu elle temizleyebilirsiniz. Dış yüzeyler için de çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Genel temizliğini gayet güzel yapıyor zaten. Şimdi videoya bir de dış yüzeyin temizliğiyle devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi de banyomuzun aynasında bir temizlik işlemi uygulatacağız. Bakın aynanın tam ortasına cihazı yerleştirdik. Ve kumandamızla cihazın hareketlerini sağlıyoruz. Sadece camlarda değil, aynalarda, fayanslarda. Bakın en sağa geldi. Sensörler aracılığıyla durdu. Ve şimdi sola doğru yönleniyor. Kesinlikle aynanın bittiği yerde cihaz düşme gibi bir tehlike yaşamıyor. Çünkü sağda ve solda sensörler var. Şimdi aşağıya doğru yönlendirdim kumandadan. Bakın en aşağı gelecek. Aynanın bittiği yerde sensör sinyal verecek ve duracak. Bakın şu anda durdu. Şimdi sağ tarafa doğru hareketlerini sağlayalım. Evet, aynadaki yüzey temizliğini de bu şekilde sizlere göstermiş olduk. Son bölüm olan fayans kısmını da göstereceğiz ve videomuzun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar aynamızın üst kısmındaki bakın fayanslarda şu anda temizlik yapmak istiyoruz. Yine aynı şekilde hiçbir sorun yaşamadan fayanslarda da hareketlerini sağlıyor cihaz.
Dilediğiniz yüzeylerde bu fiber bezler aracılığıyla vakumlu iki tane yuvarlak temizleme aparatıyla istediğiniz yüzeyi temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, Xiaomi'den hayatı kolaylaştırmaya devam eden cihazlardan bir tanesinden size tanıtmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına yorum yazarak kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Cihazı satın almak isteyen arkadaşlar için de yorumlar kısmına e, belirtirse yardımcı olmak için elimizden geleni yapacağız. Herkese iyi günler.